Bir startup'a başlıyorsanız kendi şahsi hayatınız olacağını çok fazla düşünmeyin. Servisoft kurulduğunda sıfır ile kuruldu. 10 kişilik bir ekipten oluşuyoruz. 10 kişi milyon dolara ulaşmış diyebiliriz.
Siz bu 4 farklı startup'la hangi sektörlerde varsınız?
Şu anda sistemi kullanan 8000'den fazla nokta var. Milyonlarca da kullanıcıya sahibiz.
Girişimcilik hayalleri kuran kişilere neler söylemek istersiniz?
Çalışmayı sevmiyorlarsa hiç bulaşmasınlar. Yani aç kalacaklarını bir düşünsünler.
Siz tanıyabilir miyiz?
AybarBaşaran, Servisoft'un kurucu ortaklarından bir tanesiyim. Şu anda Servisoft'ta yeni adıyla WorkyBe'de CEO görevini üstlenmekteyim.
Nerelerde okudunuz, nerelerde çalıştınız, neler yaptınız?
4 farklı lisans eğitimi aldım. Bunlardan yazılım, istatistik, kamu yönetimi, İtalyan dil ve edebiyatı olmak üzere 4 farklı lisans dalında eğitim aldım.
Startup dünyasına girişiniz nasıl oldu? Neler yaptınız?
Startup dünyasına girişim aslında farklı yerlerde çalışmamdan kaynaklı oldu. Gerçekten bilgi sahibi olduğunuz yerde sanki siz orada hiç bilgili değilmişsiniz gibi kararlar alınıp hareketler ediliyordu. Ya burada birinin altında çalışmaya devam edeceksiniz ya da siz bildiğiniz işi yapmaya devam edeceksiniz. Bunun üzerine zaten bir yerde çalışamayacağımı görmüş oldum. İlk startup'ımda çok hızlı fail ettim. Çünkü startup ne demektir, nasıl işler vesaire gibi şeyleri bilmiyordum. O iş fail olduktan yaklaşık 4 hafta sonra yeni startup'ıma başladım ben. Onun üzerinden de zaten Servisoft bugünkü WorkyBe hayata geldi. Şu anda global bir şirket kendisi.
WorkyBe çatısı altında neler var?
4 farklı modül mevcut. Bu 4 farklı modülü 4 farklı startup olarak da ele alabiliriz. Enerji üretimi, enerji tüketimi, bakım onarım süreçlerinin tamamını yönetimi ve buradaki predictive maintenance'lar, yani kestirimci bakım dediğimiz bir makine ekipman arızalanmadan önce neyin arızalanacağını tahminlediğimiz bir yazılım. 4 farklı SaaS platform. Bunların hepsi tek bir platform çatısı altında da çalışabiliyor, ayrı ayrı da çalışabiliyor. Bu yüzden her birinin müşteri segmenti ayrı ve aynı olabiliyor.
Hangi alanda çözüm ürettikleri hakkında bilgi verebilir misiniz?
Tabii. Aslında iş Servisoft ürünümüzle, Servisoft startup'ımızla başladı. Servisoft firmaların teknik servis süreçlerini yönettikleri, fabrikaların bakım onarım süreçlerini yönettikleri SaaS bir platformdu. Bu işi yaparken fark ettik ki makineler neden kendi arızalarını söyleyemesin bizlere? Çünkü oraya bir insan gidiyor, insan hataları çok fazla oluyor, orada ne olduğunu bilmeden gidebiliyorlar. Biz de dedik ki tamam, Servisoft var, çok güzel bir şekilde saha yönetimi yapıyoruz burada. Makine ekipmanları da yönetelim diyerek SmartBe ürünümüzü, yani SmartBe startup'ımızı hayata geçirdik. Burada makine ekipmanların anlık izlendiği ve kestirimci bakım dediğimiz arızaların daha oluşmadan önce sistemde iş emirleri açıldığı bir platform hayata geldi.
Mesela örneğin
Türk Hava Yolları'nın soğuk hava depolarında Smart Bee ürünü kullanılıyor. Aynı zamanda Türk Hava Yolları teknik tarafından bahsediyorum. Burada da ServiceSoft ürünüyle dolaplar arızalanmadan önce, çünkü içerisinde pahalı kimyasallar var. Bu dolapların arızalanmaması gerekiyor ki içindeki kimyasallar çöpe gitmesin.
o kimyasallar da nerede kullanılıyor?
Eğer bir dolap arızalanırsa ve bu fark edilmezse daha katastrofik sonuçlara neden oluyor. Çünkü fark edilmeden bozulan kimyasal uçakların bakım onarımında kullanılıyor. O yüzden buranın sürekli sağlık durumunu izlemek zorundasınız. Standart bir EKG çekiyor gibi düşünün. Sürekli makineyi izleyen bir platform var. Buradaki bir sağlık seviyesini gösteriyor size. Burada bir sorun oluştuğunda, oluşan sorunla ilgili ya da oluşacak sorunla ilgili ServiceSoft ürününe bir iş emri otomatik olarak açılıyor. Bu makine ekipmandan sorumlu olan personele atamalar yapılıyor. Personel de o arıza daha oluşmadan önce sahaya gidip buradaki buzdolabının bakım onarımını gerçekleştirip hayatını bozulmadan devam edebiliyor. Tabii bu hidroelektrik santrallerinde de aynı şekilde işliyor. Hidroelektrik santrallerin türbününde bir arıza oluşmadan önce bu da tahminlenebiliyor. Burada bir makine ekipmanı izlerken enerji fark ettik ki çok fazla enerji dalgalanması makine arızalarına neden olabiliyor. Daha sonrasında ETTA ürünümüzü çıkarttık. Aslında ETTA Startup'ı da diyebilirsiniz. ETTA yaptığı iş babında firmaların enerji tüketimlerini izledikleri ve yarın ne kadar enerji tüketeceklerini tahmin ettiğimiz bir yazılım. Bu da bir SaaS platform. Buradan örnekleyecek olursak Parakende firmasında mesela Migros müşterimizde kullanılıyor. Bu Migros müşterisinde yarın hangi mağazada ne kadar enerji tüketilecek? Bu enerji az mı tüketilecek, çok mu tüketecek? Çoksa neden çok? Burada sistem günlük olarak analizler çıkartıyor. Enerji tüketimini nasıl düşürebileceğine dair. O bölgeden, tesisten sorumlu personele günlük olarak checklistler atanıyor. Burada yapması gereken işlemler belirtiliyor. Bunlar sayesinde enerji tüketimi düşürülüyor. Artı firmaların, tesislerin enerji izlemesi de sağlanmış oluyor. Firmalar güneş enerji santralleri, rüzgar enerji santralleri gibi yenilenebilir tesisler kurmaya başladılar. Burada tükettiğinizi ve ürettiğinizi ölçüp karşılıklı mahsuplaşmanız gerekiyordu. Daha sonrasında da Smart Plane adını vermiş olduğumuz enerji üretim takip yazılımımız ortaya çıktı. Böylece enerjinin üretimi, tüketimi ve bütün saha bakım onarımı operasyonları yönetebileceğimiz bir platform hayata geldi. Çatı şirket olarak da şu anda WorkyBe.
Siz bu 4 farklı startup'la hangi sektörlerde varsınız? Türkiye'de ya da dünyada?
Bu ürünleri farklı farklı kullanan, tek başına kullanan firmalar da var. Karaca, Goldmaster, Next Next Star, Tchibo, TCL, PlayStation tarafları vesaire gibi firmaların kullandıkları global bir yazılım halinde. Şu anda sistemi kullanan 8000'den fazla nokta var. Bu bizim yazılımlarımızla yönetilen noktalardan bahsediyorum. Milyonlarca da kullanıcıya sahibiz. Dünya üzerinde çok farklı ülkelerde kullanılıyoruz. Şu anda 128 farklı ülkede hali hazırda kullanıcılarımız mevcut. Tabii bunun sebeplerinden bir tanesi bizim global firmalarla da iş yapıyor oluşumuz. Çünkü dünyanın pek çok yerinde ve noktasındalar.
Bu kadar startup'ı yönetmek sizi zorlamıyor mu? Zorladığı noktalar var mı?
Zorlandığımız tabii ki de pek çok alan var. En çok zorlandığımız yerler sonuç olarak bu işlerin hepsini insanlar yapıyor. Satışlar insanlardan insanlara yapılıyor. Firmalardan firmalara değil. İşi yapan kişiler de insanlar, satışları yapan kişiler de, ürünleri kullanan kişiler de. Bu yüzden insan odaklı olmak zorundasınız ve her kesime hitap etmek zorundasınız. En çok bir startup'ı zorlayan şey insan yönetim kısmı. Orasının düzgün bir şekilde ilerlemesi gerekiyor. Hukuki zeminlerin de çok güzel ayarlanmış olması gerekiyor. Burada bir ekiple bu işleri ilerletmek zorundasınız ve ekibi gerçekten çok düzgün seçip o şekilde hareket etmeniz lazım. Zamanında bana çok fazla söylemişlerdi bu tarz konularla. Ya zaten az kişiyiz, ne olacak, 3-5 kişiyi yönetiriz, şöyle yaparız, böyle yaparız diyordum. Ama iş öyle değilmiş. O 3 kişiyle, 2 kişiyle başladığınızda bunları planlayıp ilerletmeniz gerekiyor ki ileride sorun yaşamayın. Çünkü temelinde başlıyor her şey.
Ne kadar bir gelirle bu işi kurdunuz? Bu 4 tane saydığınız startup kurduğunuzda hangi noktadaydı? Şimdi hangi noktada?
ServisSoft ilk kurulan startup oldu bizim taraflı. ServisSoft kurulduğunda sıfır ile kuruldu. Aslında sadece şirkete koyulmuş 50 bin liralık anonim şirketi olarak olan para vardı. Yani öncesinde herhangi bir finansal destek vesaireyle kurulan bir yapı değil. Tamamen kendimizin işte iki kurucu ortağız, Eren ve ben. Eren'le birlikte tamamen şahsımızla kurduğumuz bir yapı oldu. Şöyle söyleyeyim size, ilk 12 ayın 9 ayı Eren'le birlikte biz ofiste yattık. Aileden destek istesek tabii ki alabilirdik ama bu sefer ailenin desteğiyle oluşmuş bir yapı olacaktı. Biz tamamen kendimiz yapmaya çalıştığımız bir şey oldu ki bunu da başardık.
Nasıl bir gelir modeliniz var?
Gelir modelimiz tamamen SaaS, bulut bir yazılım sunuyoruz firmalara.
B2B hizmet veriyoruz. Yıllık lisanslamalar üzerinden ilerleniyor. Aylık ödeme yapan firmalar da var ama ağırlıklı olarak bizim ARR gelirimiz, yani yıllık tekrar eden bir gelirimiz mevcut. Burada tek seferlik gelirlerimiz olabiliyor. Bunlar entegrasyonlar olabiliyor. Başka firmalar kendi yazılımları, ERP'leriyle vesaire entegre olmamızı isteyebiliyorlar. Burada API'lerle entegrasyonlar vesaireleri yapıyoruz. Bu entegrasyonlardan tek seferlik gelirimiz oluyor ama gelirimizin %98'i yıllık tekrar eden gelirleri oluşturuyor. Biz 16 farklı sektöre hizmet verebiliyoruz. Makine ekipmanının olduğu her sektörde varız. Olmaya da devam edeceğiz. Yenilerini eklemeye de devam edeceğiz. Ağırlıklı yenilenebilir enerji üzerinden ilerliyoruz. Buradaki firmalara hizmet vermeye çalışıyoruz. Tabii ki hepsine hizmet vermeniz söz konusu değil. Çünkü bir odak noktanızın olması gerekiyor ve bunun üzerinden ilerlemeniz lazım. Burada biz işte hidroelektrik santralleri, güneş panelleri, rüzgar türbinleri, jeotermal santraller, üretim tarafında, tüketim tarafında perakende sektörleri, çoklu tesisler, tüketici elektroniği tarafında ağırlıklı hizmetlerimiz var. Üretim, enerji üretim tarafında ve enerji tüketim tarafında da çoklu noktalara hizmetler sunuyoruz. Bundan sonra hayata geçireceğimiz birkaç farklı ürün daha var. Ama konsept olarak bunların hepsi enerji odaklı ilerliyor.
Kaç kişilik bir ekibiniz var?
Ekibimiz sürekli artıp azalan bir halde ama core ekip olarak 10 kişilik bir ekipten oluşuyoruz. 10 kişi milyon dolara ulaşmış diyebiliriz.
Başarının anahtarları nelerdir?
Sürdürülebilirlik açıkçası. Yani yaptığınız işi sürdürebiliyor olmanız gerekiyor. Ne kadar hevesle başlamanız önemli değil, ne kadar bilgi birikime sahip olduğunuz önemli değil. Sadece yaptığınız işi sürdürebilip sürdüremediğiniz asıl önemli kritik noktalardan bir tanesi.
Girişimcilik hayalleri kuran kişilere neler söylemek istersiniz? Neler önerirsiniz?
Çalışmayı sevmiyorlarsa hiç bulaşmasınlar. Risk almayı sevmiyorlarsa bulaşmasınlar. Azimli değillerse, yani bir şeye başlayıp bir hevesle bırakıyorlarsa zaten başlamasınlar. İnsanlarla uğraşacaklarını düşünüp başlıyor olsunlar. Yani aç kalacaklarını bir düşünsünler. Eğer güzel bir finansmanla başlamıyorlarsa bunu kabullenip başlamaları gerekiyor. Ve insanlarla başlayacakları için en temelinde sözleşmelerini çok güzel yapmak zorundalar. Kendi ortaklarıyla da çalışanlarıyla da daha olmasa bile bunları en başında hazırlamaları gerekiyor ki ileride çıkacak sorunlar çıkmasın. Bir startup'a başlıyorsanız kendi şahsi hayatınız olacağını çok fazla düşünmeyin. Yapmanız gereken şeylerden bir tanesi buradaki çalışma düzeniniz sizin geçmişteki hayatınızla alakalı değil. Çok farklı. Sürekli çalışmanız gerekiyor. Buradaki bütün her şey sizsiniz. Her şeyi gerçekten dibine kadar öğrenmek zorundasınız.
Öğrenmediğiniz noktada muhtemelen fail edeceğiniz, yani başarısız olacağınız nokta orası olacak. O yüzden bütün alanları yapmasanız da bilmeniz gerekiyor ve öğrenmeniz gerekiyor.